Pozlarım yok.
Takip ettiğimiz derken herkes e, celebrity anlamında konuşmuyoruz değil mi?
<laughs>
Yani herkes soruyoruz.
Ha, Instagram'a giriyoruz. Ha, günlük şeyleri koyuyorum yani. E,
Takip de edeyim şöyle.
O zaman beni de takip et, çok ayıp yani.
Lütfen ya. Ben...
Kırıldım şimdi ya, bak burada iyi günler diliyorum.
Peki.
Ben e, kimleri takip ediyorum ya çok böyle severek şey e, Tam bir Lady'ye bayılıyorum. Bruce Willis'in hayranıyım.
Hmm.
Resul Ertaş çok seviyorum. Arkadaşım da kendisi. Ee, başka Beyinsiz Adam iyi.
Ben istedim.
Evet. Ya Ta, Taci Kalkavan'ı
İzzet Çapa.
Taci Kalkavan da çok iyi.
Taci Kalkavan da bence bir tarz bir şey var.
Onlardan biri sen misin? Var mı senin öyle bir gizli şey?
Hiç öyle fake hesabım yok yani.
Yok. Mesela ben Kadir'i çok beğenerek e, takip ediyorum.
Papa.
Hani pazartesi salı yazı yollayacağım ki ona göre kessin diye.
Ve, ve benim bir tane de şeyim var ya.
Bu arada İzzet Çapa'nın da e, Instagram galerisini ekranında açtım, görebiliriz. Bayağı iştah açıcı. E, gecenin ilerleyen saatlerinde
ay ya ben rejimdeyim bir aydır. İzzet koydukça koyuyor o fotoğrafları ama rejimi bozduramadın hala.
Taylan Kümeli'den gelmiş yeter diye.
Rejimimi bozduramadım bir aydır. Ee, yani her gün iştah açıcı fotoğraflar koyuyorsun.
Ben Instagram'ı on gün önce keşfettim. Bana en çok gelen tweet şeydi. Hani içinde bir Instagram mı vardı? Habire koy, utanmıyor musun? Yeter bir dur falan diye.
üç yüz otuz sekiz tane fotoğraf paylaşmışsın. yüz otuz iki tane de Esin paylaşmış. Kadir, senin kullanıcı adın neydi?
Ee, Kadir K.
Kadir K. Onunla bir yandan açalım. Belki şey yaparız, döndürürüz. Ee, şey... E, pardon bir saniye, yine kulağıma üfürüyorlar da. Başarılı bir işletmenin sırrı nedir ya?
Niye söyleyeyim burada yani? Ha?
Niye ya?
Öğretilir mi öyle şeyler? Mesela Kadir'e soralım başı.
Senin geleceğini öğrenince bana en çok sorulan şey bu oldu.
Şaka şaka. Ee, ben işletme şöyle söyleyeyim. Ee, işletmeciliği bir step değiştiriyorum. Pazartesi bunun açıklaması var. Ee, tamamen danışmanlık şirketine dönüp eğlence sektöründen biraz daha uzaklanıp ama hep bana geliyor bu galiba ya.
Ya bir dakika, bir şey söylüyor, ne söylediğini de duymuyorum. Özür dilerim, dinliyorum. Konseptini değiştiriyorsun, pazartesi açıklıyorsun ve evet.
Yani danışmanlık şirketi olarak büyük firmalara anahtar teslimi eğlence sektöründe dükkanlar teslim ediyoruz. Ama bu büyük alanlar üstüne.
İzzet haber veriyor burada ya.
Nasıl?
Haber veriyorsun. İlk ben yazsaydım bunları.
Yani.
Niye şimdi burada açıklıyorum?
Yaz canım, sen yine hobi olarak yine yaz.
Kendi gazetemizde olur mu? Kendi gazetemizde olur mu?
Şaka yapıyorum ama haber veriyorsun. Sen de bir haber kaynağısın sonuçta.
Hemen sana anlatıyorum dışarıda. <laughs>
<laughs> Detayları.
Ee, gerçekten böyle e, doğal olmak bana göre Twitter'da da aynı şey geçerli.
Mesela
Samimiyet.
Samimi.
işletmecinin doğallığı nasıl oluyor?
Yani Kadir benim arkadaşımsa da benim dükkanımı bozuyorsa gelmesin. Bunu çok açıklıkla söyleyebiliyorum yani.
Peki bu kadar fazla mekanın varken hepsinde bu takibi nasıl yapabiliyorsun?
Onun için e, yavaş yavaş başka bir mecraya gitmek zorundasın. Yani kendini yenilemek zorundasın. Her ölüm yeni bir doğum hikayesi. Eğlence sektöründe de. Artık tüketildi. Herkes her şeyin birebir benzerini yapıyor. Niçin bugün e, Habertürk'ün magazin eki çok başarılı? Çünkü her gün bir şeyleri değiştirmeye çalışan tepesindeki insanlar var. Eğlence sektörü de böyle.
Her şeyde samimiyet çok önemli bence.
Çok önemli.
Yani samimiyet, e, ben her zaman şey diyorum.
Doğallık ve samimiyet.
Mesela televizyon beş kilo fazla gösterir.
Yok. Sunucuyu da on on beş kilo.
<laughs> Sunucu on on beş kilo.
Ben de bayağı adeleliyim yani.
Ben bence samimiyeti ve samimiyetsizliği de beş kat fazla gösteriyor. Gerçekten e, ekranın öyle bir şeyi var. Hani ben iki senedir ekranda bir şeyler yapıyorum ve e, bu iki senedir anladığım ve hissettiğim bu.
Hı hı.
Benim mesela hani dışarıda nasılsam ekranda da öyleyim. Hani hiçbir değişikliğim yok. Hani İzzet de öyle. Mekanda e, kayırmıyor. Hani bir işletmeci olarak.
İçme arkadaşım yeter artık tadını kaçırdım bu işin diyebilecek insan,
Evet.
Hı hı.
yani geceyi kurtarmak değil, günü kurtarmak değil, hani Esin'in anlattığı gazetecilik anlayışı gibi e, yaşamı uzun çizgilere, uzun bir döneme yaymak çok önemli. Eğlence sektöründe bu çok zor bir şey.
Peki o uzun çizgi demişken mesela işte Prag'a gittim. Prag'da yanlış hatırlamıyorsam işte bin sekiz yüzlerden kalma bir restoranda yemek yedik. İşte Avrupa'nın birçok yerinde benzer şey, Uzak Doğu'da. Bizde her sene değişen mekanlar, isimler, bilmem neler. Biz mi çok maymun iştahlıyız? İşletmecilerin başka bir taktiği mi var? Niye bizim kalıcı yerlerimiz yok?
Ama bi- bi- bizde de bin, bin dokuz yüzlerin başından bin sekiz yüzlerden kalma lokantalar, restoranlar var yani.
E ne birkaç esnaf restoranı yine bir
E,
Ama
Pierre Loti var.
Prag'da da sanmıyorum her lokantanın üç yüz yıllık olduğunu.
değiştiriyor.
Orada da bir tane iki tanedir yani.
Yok yok, geçen gün ben buna benzer bir şey yazdım bu Sultanahmet köftesiyle ilgili. Hani klasik köftemiz değil mi?
Hı hı.
Hani e, Sultanahmet'e gittiğinizde köftesi, turşusu, e, piyazı, salatası, helvasının dışında bir şey yoktur.
Ayranı.
Orası öyle kalsın yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl. Ama şimdi gittiğiniz zaman size bir menü veriyorlar. Çöp şişi var, tavuk şişi var, onu var, bunu var. Yani isyan ettim yani.
Ama şimdi bak şöyle bir şey, peki bir şey soracağım.
Pilavı var, bulgur pilavı. Burada burada o olmaması.
Bundan on yıl önce, on yıl önce T R T'de böyle bir program yapılabileceğini
Yan, yandaki res, restoranda da var.
Ya.
ve böyle bir muhabbet edilebileceğini hayal eder miydiniz? O zaman değişen dünyada bak
Ya tamam da oradaki köfte öyle kalsın yani.
Değişecek yani, mekanlar da değişecek ya.
değişecek. Mekanlar da değişecek.
Değişecek
Efendim anketimizi ben programımın kapanışına yaklaşırken hatırlatmak istiyorum. Süper final deyince aklınızda canlanan ilk sahne hangisidir demiştik. yedi yüz yirmi dört oy gelmiş, yüzde kırk nokta beşi ters çevrilip ateşe verilmiş araba cevabını vermiş. İkinci sırada sahaya inen taraftar var. Kameramanın gözde kadın taraftarı, rakibini alkışlayan taraftar ve talan edilmiş metro istasyonu da son şık olarak devam ediyor. Biz bir yandan programa da devam ediyoruz. Ben Instagram'da hepinizi takip ettim. Hiçbiriniz beni takip etmiyormuşsunuz. Bunu nasıl açıklayacaksınız arkadaşlar?
Bir dakika, Instagram adını alabilir miyiz? Ben söyledim.
Hayat bize güzeldi.
Bütün e, mecralarda M Serdar K benim
<laughs>
Tamam, hep o şey.
kişisel hesabım. Lütfen. Yani karnınız acıktıkça benim sosyal medyadaki fotoğraflarıma bakabilirsiniz.
M. Serdar K.
Ya
Evet lütfen bekliyorum
Ben takip.
İzzet dışında öyle yemek falan koyanları pek takip etmiyorum ben.
efendim. Öyle mi? Şey ibreti alem olarak
Şu an bana deminden beri hayat sana güzel diye tweetler geliyor.
Instagram biraz daha zor.
geliyor değil mi?
<laughs>
Peki bir şey soracağım. Ee, bu e, yani bir doygunluk hissi getiriyor mu? Yani mekan, mekan, mekan. Aşağı yukarı aynı yüzler, aynı tarzlar.
Getirmez olur mu yani? <laughs> Yani mümkün değil.
Mesela son dönemdeki değişen şeyler ne? Trend anlamında ya da insanların ilgisini çeken şeyler anlamında.
Ya insanların ilgisini hiçbir şey çekmiyor. İnsanlar içiyorlar, bar üstüne çıkıyorlar, eğleniyorlar. Sabah beşte altıda hani bir çorba içiyorlar ve evlerine gidiyorlar. Artık durum bu. Yani trafik zaten çok fena. Hani bir yerden bir yere gitmek için ciddi bir trafik e, çekiyorlar. Hani doygunluğum evet maalesef var ama hani e, ya haftada bir iki gün kendimi kapatıp e, o şeyi boşaltıyorum.
Detoks.
O detoksu yapıp tekrar, çünkü alışmışım, ben de istiyorum çıkmak. Hani çünkü oradan besleniyorum, yazıyorum.
Hı hı.
Yani gitmek zorundayım.
Tabii.
Ee, ama hani böyle bazen dükkanı kapatıp e, bir sessizleşmek istiyorum. Çünkü aynı yüzler gerçekten. Bir de şey adeti var, onu biraz sevmiyorum. Yani her mekanda karşılaştığımız insanlarla öpüşüyoruz. Aynı insanlarla. Yani artık şu öpüşmeyi bir yok etsek.
Ulan biz de mekana gidiyoruz, kimseyle öpüşmeden geri geliyoruz.
<laughs> Ya merhaba deyip geçsek, çünkü her akşam görüşüyoruz yani.
Ayırabiliyor musun kız tarafı hangisi, erkek tarafı hangisi?
Ben bunu hep yazıyorum da ya, burada söylemenin bir şeyini görmüyorum da. Çünkü ya düşünsene, seninle bir gecede üç mekanda karşılaşmışız.
Ben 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 öpmüyorum abi.
Her gece karşılaşmışız ve her gece öpüşüyoruz yani gibi.
Öpmüyorum, sevmiyorum da.
Benim aslında sizi öpmem lazım. Çünkü yani bu üç kişiyi bir araya getirmek için yaklaşık yani bir seneye yakın bir zamandır şeyimiz var.
Yok canım, estağfurullah.
Hani kayıtları kayıtları paylaşsak, özellikle İzzet Çapa'nın top sektirme konusundaki bize çektirdikleri, ettikleri bunu
<laughs> Estağfurullah.
Ama
yok ama biz
Ben
bugünü şey, ama bugünü yani o kadar <laughs>
çok memnunuz.
evet, ama biz Kadir'den komutluyuz.
bugüne geldi.
Kadir ne derse onu yapıyoruz.
En son
Sonuçta e, bizi...
Ben
en son şarkı sözleriyle davet yolladık ya. Yok mu hiç haber alan, yok mu gören, bu mudur adetin, bu mudur tören diye çağırdık değil mi? Yalan mı?
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle. Peki şey soracağım. Sosyal medyada yer almamasına rağmen Serdar Ortaç'ın bu kadar konuşulmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kafamda deli sorular. <laughs> Şarkıları.
O da Türk halkının D N A'sını çözmüş adam abi. Yani hiç sevmiyorum.
Şarkıları
Yani hiç e, insan olarak bana çok sempatik gelmiyor şarkıcı olarak. Ama dinliyor musun dersen dinliyorum. Ve Türk insanının D N A'sını çözmüş bir adam.
dinletiyor. Şimdi her gece ben kafamda deli soruları şarkısını duymadığım gece yok.
Ama sizin bir özeli var galiba o kafamda deli soruları.
Ama <laughs> hayır.
Ya ben Twitter'da takip ediyorum.
Ama yani şarkılarını e, gerçekten Kenan Doğulu ve Serdar Ortaç'ın şarkısının çalınmadığı bir gece kulübünde daha denk gelmedim ben.
Kenan'a hayranım.
Kenan ayrı.
Ama şunu söylemek bir ama şunu bir şey söyleyeceğim.
Kenan sahnenin patronu gerçekten.
Gerçekten A'dan Z'ye Türk insanını çözen Serdar Ortaç'tır.
Serdar Ortaç tabii o net. Tartışılmaz.
on yıldır aynı şarkıları dinliyoruz.
Cümleler, kelimeler döndürüyor, döndürüyor aynı kelimeler.
Zevk ediyorum.
on yıl önceki aynı kelimeler ve yine insanlar e, hoppada hoppada hayat.
Ya ben e, tabii Serdar Ortaç'ı tanımıyorum. Hiç şahsen görmedim. Nasıl bir insandır bilmiyorum.
İyi.
Sadece sizlerin yansıttığı şekliyle ben Serdar Ortaç'ı görebiliyorum. Pek çok izleyicimiz gibi. Bana sanki hayatından çok mutsuz, sıkılmış bir insan izlenimi veriyor ya.
Öyle.
Bu kadar mutsuz, sıkın bir insanı o kadar eğlendirebilmesi çok garip geliyor bana.
Dengesiz zordur.
Abicim Lost gibi her gece yanında on tane kızla bir yere giden bir adam yani.
Gerçekten ya, o nasıl bir hayat?
Ya mesela niye buna takılıyorsun? Kıskanıyor musun sen on tane?
Evet.
Tabii
Hayat ona güzel.
E zaten tabii.
kıskanıyoruz ya. Tabii kıskanıyoruz yani.
<laughs> Evet yani.
Hani bunu kim kıskanmaz?
Biz gazete mutfağında yaptığımız dedikoduları konuşsak aslında ortalık yıkılır değil
Oo.
Ya da şu reklam arasındaki muhabbetin bir genel özetini versek bilmiyorum ne olurdu.
mi?
En lezzetli kısmı oydu ama tabii ki ben, bende kaldı.
Twitter'da paylaşacağız.
Değil mi?
Tabii paylaşacağız.
Hepsi hepsi az sonra gelecek. Peki son dakikamıza neredeyse girdik. Var mı son paylaşmak istediğiniz şeyler? Dünya
Hayat bize
Bilmiyorum yani.
barışı,
güzel.
<laughs>
<laughs>
Hayat, hayat bize güzel.
hayat hepimize güzel.
Kamera Esin'i çok seviyor da bizi sevdim, ben çok merak ettim acaba yani.
Onları da göreceğiz
Ha bir
Gördün mü?
arşivde.
de bu laf var. Ben mesela gazeteye gidiyorum.
Evet.
Tabii böyle makyajla gitmiyorum yani gayet pas pam bir halde.
Son dakika golünü attı yani kaptan.
E, Kadir, Kadir hep diyor ki Kadir hep diyor ki ya Esin sen ekranda e, kamera seni seviyor.
Vallahi doksanda doksanda.
Yani burada olmadı mı yani? Bana hakaret mi ediyor?
Kameramana indirdim ben bir şeyler ama oldu mu acaba?
İyi bir şey mi diyor, kötü bir şey mi ben anlamıyorum.
Ben de yemeğe çağırdım. Gel eşini falan aldı katiyen.
Burada da şu an söyledim.
Ekran kaç kilo gösterdi? Ben mesela sakalsızım, ekranda sakallı çıkıyorum. <laughs> Saçma sapan bir durum.
Efendim çok teşekkür ediyorum bu gece bizlerle birlikte olduğunuz için. Bu haftayı da artık yavaş yavaş böyle toparlıyoruz. Konuklarım Kadir Kaymakçı, Esin Övet, İzzet Çapa'ya çok teşekkür ediyorum. Benim için çok keyifli bir program geçti. Umarım sizler için de öyledir. Biz hafta boyunca sosyal medya hesaplarımızdan gözümüzü kulağımızı sizlere çevirmiş olarak bekliyor olacağız. Bütün gelişmeleri de programımızla ilgili hesaplar üstünden takip edebilirsiniz. Önümüzdeki hafta yeni konuklar, yeni tema ve yeni bir grupla sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Kapanışı tekrar Epilog'la yapıyoruz. İyi geceler, iyi sabahlar.
Simsiyah akıyordu yaşlarım gözlerimden. Ben seni bırakıp bu evden giderken yalnızlık zor değil, sensizlik ağır geldi. Bu şehirde kendimle yaşamaktan yoruldum. Artık ben yokum yanında o sahnede, sen benden uzakta oyunlar oynuyorsun. Perdeler kapanmış, yüzüme bakmıyorsun. Bir daha dönüş yok eski güzel günlere. Aşk vurdu bizi diplere, bir rüzgar esti savurdu yine. Kayıp gittik seninle zamanın içinde, bir daha dönüş yok eski güzel günlere. Aşk vurdu bizi diplere, bir rüzgar esti savurdu yine. Kayıp gittik seninle.